Parça parça oluşuyor kentler, parseller, adalar. Orada hele Türkiye'de özel mülkiyetin çok fazla olduğunu düşünürseniz özel özel kararlarla gelişiyor. Halbuki seri üretim mantığı daha tümel bir kararı içeriyor. Seri üretimi kentlerde uygulamak çok hayal yani.
Kentimi Bilirim yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Tifa mimar ve yazarım. Ama bu programda mimar olmayan birinin gözünden sorular soracağım ve konuğumuz mimar olarak bu sorulara cevap verecek. Bugünkü konuğumuz Mimar Can Çinici. İlk önce teşekkür ederiz davetimizi kabul ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Bugünkü konuğumuz binalar hakkında olacak. İlk sorum, neden bütün binalar hep aynıdır? Yani atıyorum TOKİ'lere baktığımızda hep aynı şekilde yapılıyor. Kentsel dönüşüme giren bir bölge varsa yıkıldıktan sonra yine aynı tarza sahip oluyor. Niye acaba öyle bir şey oluyor?
Çünkü e, yani kentleri şekillendiren e, yani faktörlerden e, belki en önemlilerinden bir tanesi imar kuralları. Yani bir takım kurallara göre kentin sıradan binaları yapılıyor, yapılmak durumunda. Yani bu aşağı yukarı bütün kentlerde böyle. O imar kuralları yüzünden, e, yüzünden demeyeyim, imar kuralları bunun böyle çıkmasını sağlıyor. Bu da bir yerde bir toplum düzeni meselesinin bir parçası. Burada bir problem ben görmüyorum.
Hı. Peki yani şöyle bir şey sorayım. Bazen mimarlar genelde yeni bir şeyin arayışı, arayışında oluyorlar. Hani farklı bir şey yapayım. Peki niye bunu çoğu binalarda görmüyoruz? Niye hani bir apartman yaptığınızda hani yeni bir şey yapayım, yeni bir şey yapayım değil de daha çok tekrarlanan bir prototip görüyoruz. Ya da ya da görüyor muyuz acaba? Onu da bilmiyorum.
Bu çok yani insan tabiatının e, gereği bir şey bu. Yani belirli kurallar var. O kurallar e, e, aşağı yukarı aynı sonuçları veriyorlar.
Hı hı.
Şimdi eğer siz o kurallar içerisinde e, ayrıcalıklı bir iş yapmak istiyorsanız e, o daha çok işte e, mimarlık yapmaya aday e, kişilere ya da ofislere gidiyor. E, onlar bu kurallar üzerine daha üst bir e, söz veya anlayış koyarak e, bu işleri yapıyorlar. Ama genellikle e, bu tür yapılan işler daha az oluyor. E, kentin sıradan e, dokusu bu imar kurallarının genel karakteriyle e, belli oluyor. Bütün bunlara emek koyan e, ya da projeyi hazırlayanlar tam yetişmiş, tam e, forme olmuş, iyi bir formasyon almış e, mimarlardan oluşmuyor tabii ki.
Hı.
Dolayısıyla böyle bir genel kurallar manzumesi içinde oluşmuş bir ortalama yapı oluyor. Bu, bu aslında bütün dünyada hep böyle olmuş ve böyle oluyor.
Hı.
Bu sizin genel e, yapı sanatına ya da yapı, yapı hassasiyetine dair e, genel düzeyinizle ilgili bir konu bu.
Peki kentlerimize baktığımızda çoğu binalar genelde niteliksiz olduğunu görüyoruz. Yani iyi örnekler kesinlikle var ama apartmanlar, evler, konutlar vesaire genel olarak niteliksiz olduğunu gördüğümüz için şehir olarak belki çirkin olduğunu görebiliyoruz bazen. Bunun sebebi sizce sizin dediğiniz gibi imarlar, imar kuralları mı yoksa başka bir sebep de mi var?
Ya imar kurallarının rolünün az olduğunu düşünüyorum ben. Yani e, e, fakat bu e, çirkinlik meselesi çok e, yani bu değerlendirme çok e, öznel bir değerlendirme. Yani devamlı şunu ben gözlemledim hep. Yani e, o konutların içinde, yani şehrin içinde yaşayanlar ya bir süre sonra tabii hayatlarını sıkıcı buluyorlar. E, binaları da çirkin buluyorlar. Bu insan tabiatıyla alakalı bir şey ama hani e, içinde olmakla dışında olmak çok farklı bir şey. E, özel hayat, e, kent hayatı içinde olduğunuz zaman size sıkıcı, yer yer çirkin gelebilir. E, çok fazla alışkanlık doğurduğu için belki olabiliyor bu.
Hı hı.
E, ama dışarıdan gelen birisi mesela sizin gibi görmüyor. Ben bunu da deneyimledim. Ben de dışarıdan bir yere gittiğimde orada yaşayanlardan daha fazla değer bulmuşumdur hep. Yani bu öznel bir şey diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu yani bu, bu bakışların, bu yorumların öznel olabileceğini düşünmek lazım. Bu oradaki dokunun yetersiz ya da değersiz ya da e, değersiz olduğu anlamına gelmiyor. Yani niteliksiz gibi gözüken şey başka bir bakış açısından aslında çok nitelikli olabilir.
Peki bazı mimarlar şunu iddia ediyorlar. Seri üretimin etkisi büyük olduğunu söylüyorlar e, mimarlık üzerinde. Sizce bu seri üretim e, fark etmiş mi gerçekten mimarlık inşa etme sürecinde? Olumlu veya olumsuz bir şekilde.
Seri üretim, yani seri üretim şöyle bir şey, e, yani hepimizin pratik hayatta e, yani bir, bir inşaatı, bir projeyi yaparken, tasarlarken kullandığı bir e, üretim tekniği. E, ama bu yani seri üretim mimarların ya da hani konutların ya da kentin sıradan binalarının tümünü seri üretimle yapmak e, mümkün değil. Çünkü seri üretim bir aynılığı e, getiriyor ve belirli sayıda o aynılığı garanti etmeniz lazım. Halbuki e, şey parça parça oluşuyor kentler, parseller, adalar. Orada hele Türkiye'de özel mülkiyetin çok fazla olduğunu düşünürseniz özel özel karar kararlarla gelişiyor. Halbuki seri üretim mantığı daha tümel bir e, kararı içeriyor. E, öyle bir şey kent, seri üretimi kentlerde uygulamak bina e, yapımı söz konusu olduğunda yani mümkün olmamış hiç. E, ancak yapı parçaları söz konusu olduğunda zaten kullanılıyor. Hepimiz kullanıyoruz bunu. Yani orada bir kavram kargaşası var.
Peki
Yani binaları seri üretimle e, yapmak e, çok hayal yani.
yani sanki kolaya kaçıyorlarmış gibi belki.
Yok, kolaya kaçıyor değil. Yani imkansız bir şey bu.
Hı. Bir sebep göster göstererek kolaya kaçıyorlar.
Yani e,
Yani asıl sebebe diyemiyorlar da.
evet evet yani bu geçerli bir sebep değil.
Hı. Peki büyük bir dilemmaya değinmek istiyorum.
Ha.
İnsanlar, hani mimar olmayan insanlar genelde eski binaları daha çok överler yeni binalara göre. Bunu belki siz de görmüşsünüzdür.
Hı hı.
Bu klasik mimariden ya da modernizm öncesi mimarisinden modernizme geçiş süreci belki bir sürü kişi tartıştı. Sizce niye hani halk daha çok eskinin tarafında, niye hani modernizmi daha çok beğenilmiyor da niye klasik mimari ve eski binaları daha çok över?
Ya bu soru karışık bir soru. E, şöyle diyeyim, yani neden eskiyi, mimar olmayanlar neden eski olanı e, daha çok seviyorlar sorusu çok basit. Çünkü e, insanlar alışkanlıklarını seviyorlar bir kere. Yani eski onlar için tarihi demek değil. Onu şey yap. Yani eski onların alıştığı e, biçimler demek. E, alıştığı e, yani şekilde bir takım mekanları e, ya da işte objeleri, e, mobilyaları görmek demek.
Hmm.
Yani onun için seviyorlar, alıştıkları şey. E, ama e, senin modern dediğin o alışkanlığı kestiğiniz zaman tabii rahatsız oluyorlar. Bu da yani mimar olmayan birileri hani bu işleri tam düşünmek üzere eğitilmedikleri için daha rahatsızlık doğuyor. E, şimdi mimarlar bunlara daha açık tabii ki. E, bir şekilde bir formasyon aldıkları için e, yani alışkanlıklarını kırdıkları zaman da bu yeni durumu düşünebilecek, e, yorum yapabilecek, değerlendirebilecek e, araçlara sahip oluyor. Zihinsel araçlara sahip oluyor. O, bunu diyebileceğim. Yani bu e, klasik mimarlıkla da bunun alakası yok. Klasik mimarlık apayrı bir şey. Ama hani sen, ben şimdi şeyi kıyaslıyorum. Yani alışkanlıklarla senin modern dediğin alışkanlıkların kırıldığı durumu kıyaslıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Klasik mimarlık o apayrı bir şey.
Yani ben hani insanların e, kullandığı dili kullandığım için evet.
Anladım. Ya klasik alışkanlıklarla e, karışıyor. Yani e, yani o, ne diyeyim, mimar olmayan kesim hep klasiği alışılmış olarak e, anlatıyor. Halbuki çok farklı şeylerdir bunlar. Yani onları da şey yap, söylemek lazım.
Yani tabii ki senin. Peki kayıttan önce de bunu tartışmıştık belki. E, mimar, mimarın rolü toplumda nasıl olmalı? Yani insanlara göre mi bir şey yapıyor yoksa insanları da insanların kültürünü zenginleştirmek için bir şey mi yapmalı? Nasıl görüyorsunuz bir mimarın rolü?
Hmm. Şey, ya aslında hem basit hem dile getirilmesi e, biraz böyle zor olabilecek bir soru. Şöyle görüyorum, yani e, iyice basitleştireyim. E, mimarın öncelikli görevi e, yapı yapmanın ayrıca, daha doğrusu şöyle, yani yapı yapmak başka bir şey, mimarlık başka bir şey. E, yap, mimarlık tabii ki yapı yapmayının üstüne gelmesi gereken bir şey ama yapı yapının, kentteki yapıların ayrıcalıklı bir kısmını oluşturuyor. Daha böyle e, üzerinde düşünülmüş daha e, kısıtlı bir, bir bölümünü oluşturuyor mimarlık. Daha çok belki değer yaratılabilecek bir alanını ya da değer talep edilebilecek e, bir alanını temsil ediyor. Yani e, sıra sıradan e, yapılar geldiği zaman bile o sıradan yapılara nasıl e, yani sıradan yapılar üzerinde çalışmanız istendiği zaman bile onların üstünde e, nasıl bir değer kattığınız aslında soruluyor mimar olduğunuz zaman ya da e, mimari bir ofise bir iş geldiği zaman.
Hı hı.
E, Yapı faaliyetinin ayrıcalıklı bir kısmıdır mimarlık.
Ee, şu an sizin binalarınızdan biraz bahsetmek isterim. Ee, bazen sokakta dolaştığınızda bir yapıyı görüyorsunuz. Yapının tasarımcısını bilmiyorsunuzdur. Ama bir şey görüyorsunuz ki dersiniz ki bu binayı kesin bir mimar yapmıştır. Yani iyi bir mimar yapmıştır gerçekten. Antakya'ya gittiğim zaman sizin de binanızı görmüştüm. O zaman da sizin tasarladığınızı bilmiyordum. Ee, Antakya'daki e, yönetim binası. E, çok beğenmiştim aslında.
Sağ ol.
Çünkü hem dokuya çok uygun, malzeme olarak, renk olarak, e, biçim olarak da, ölçek olarak da. Bu binadan bahsetmenizi isterim. Tasarım yaklaşımınız neydi? Nasıl yaklaştınız probleme, yani tasarım problemine?
Ee, aslında o binanın yerinde bambaşka bir bina vardı.
Hı.
Ee, bir köşe parsel aslında. Ee, o köşe parsel e, Fransız e, mimarların imar planını yaptığı vaktiyle e, bir dokuda yer alıyor. Çekmeleri hiç yok. Yani e, parselin konturları direkt bina sınırlarını belirliyor.
Hı.
Yani bu bir tür bir Fransızların getirdiği bir anlayış Antakya'ya. Yani o, şehrin o bölümünde böyle bir e, kurallar silsilesi vardı. E, çok e, yani niteliksiz tasarlanmış bir bina idi bu vakti zamanında. E, işte fazla taşıyıcıları olan, ışıkla e, ilgisi iyi kotarılamamış bir binaydı. E, Ticaret Odası benden bir bina yapmamı e, talep ettiğinde bana iki alternatif sunmuştu. E, bir tanesi daha büyük bir parsel ama kent dışında. E, bir tanesi de ya bu binayı adam edebilecek misin falan diye bir soru sormuştu. Ben de burasını tercih etmiştim. E, çünkü bunun yani yeri çok e, güzel. Ya ticaret odası gibi bir kurumun e, zaten hani tarihi kent merkezinde yer alması gerek. E, yani e, bizim mimar olarak görevlerimizden bir tanesinin de bu tarihi kent merkezlerini e, hani e, iyileştirmek, niteliklerini korumak, e, güncellemek olduğunu düşündüğümden böyle bir şey önerdim. E, ve e, verimli bir hale getirdik binayı aslında.
Hı hı.
E, çok da memnunlar, iyi ışık alıyor şu anda. E, yani ofis, çok yoğun bir ofis kullanımı var, tahmin edersin. Yani bütün ticaret erbabı gündelik olarak girip çıkıyor. E, bayağı böyle neredeyse havalimanı falan gibi kullanılan küçük bir bina böyle. E, ben de hiç bu kadar yoğun kullanılacağını düşünmemiştim. E, gireni çıkanı çok fazla böyle. E, Evet, biz de memnunuz. Yani iyi iyi işleyen bir şey oldu. Veri, verimli oldu. Verimli bir ofis binası oldu.
Ee, Başka bir projeye geçiyorum. O da farklı bir bağlamdan. Astana'daki okul projeniz. Ee, O projeden bahseder misiniz? Çünkü far- çok farklı bir bağlam. Farklı da bir biçime sahip sanki.
Evet.
Ee, Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Astana'daki okul aslında çok kısa sürede yapılmış ee, ve belirli bir eğitimci gruba yapılmış. Yani bir e, İngiliz markasına yapılmış bir e, okul. E, proje süresi ve inşaat süresi inanılmaz kısa. Yani ikisi birlikte yani dokuz ayı on ayı geçmedi.
Oo.
Yani zaten proje süreciyle inşaat süreci de e, bir oldu. E, dediğim gibi İngiliz sistemine, İngiliz e, eğitim sistemine göre kurulmuş. Yani anaokulundan e, işte lise sona kadar bizim deyimlerimizde e, eğitimi kapsayan böyle büyük bir kampüs, yirmi bin metrekare civarı. İçinde bir sürü böyle şeyi olan, bölümü olan, biraz değil aslında bizim sistemle çok farklı kürsüler var böyle. Her kürsünün işte belirli böyle hocaları var. O hocaların istedikleri var. Onların hepsini işte dinledik. O şeyi, o tarifleri, briefleri alarak bir şey yaptık. Bir öneri yaptık. Uygun bulundu. İşte Nazarbayev, Başkan Nazarbayev'e işte sunuldu. Orada zaten böyle çok şey bir durum var. Ne diyeyim? Her şey en tepeden ayarlanıyor. Kabul edildi ve yapıldı. Bütün bu bölümleri birleştirmek için e, tabii yap, yapıda bazı ortak noktalar bulmak gerekti. Ee, mesela sınıf sistemi e, çok e, bizde o bir birleştirici bir özelliğe sahip. Bir avlu etrafında e, böyle bir lineer e, sınıf sistemi söz konusu. E, okuldaki büyük lokmalar, işte salonlar, e, işte spor salonları, müzik, performans salonları ki bunlar orada çok e, ayrıntılandırılmıştı programda. Onları da avlunun içine e, aldık, büyük lokmaları.
E, o da tabii Astana'nın bu sert iklim koşullarından şeyi koruyor. Astana çok çok sert rüzgarları olan, kum fırtınalarına yer yer böyle sahne olabilen bir, bir kent. Onun için avlunun korunaklılığı da işe yaradı. Çocuklar işte hep avluda zaten dolanıyorlar çoğunlukla. Fena bir atmosfer yaratılmadı diye düşünüyorum. Hala irtibatımız var okulla.
Ee, Son sorum biraz zor bir soru olacak.
Aha.
Sizin tasarladığınız ve en beğendiğiniz veya sizin için favori bir projeniz var mı acaba?
İnan yok. Hepsini eleştiriyorum, hepsini de e, seviyorum yani. E, inan hakikaten yok. Yani böyle hani bunu usulen söylemiyorum. E, hepsinin ayrı bir şeyi var. Hatta e, neydi? E, geçen geçen gün şeyi okuyorum. Bu tek, tekrar okudum. Aldo Rossi'nin bilimsel otobiyografisi var. Orada mesela bir baktım o da aynı histe. E, şey diyor yani her e, bina ya da işte her proje bir işte aşk ve nefret ilişkisi doğurur diye. Ya hakikaten bu çok doğru. Yani hem bağlı bağlanıyorsunuz hem e, bağlandığınız kadar da e, ona karşı böyle bir hani yer yer negatif tutum, uzaklık falan da geliyor. Aynen öyle düşünüyorum. Bu bana ait bir tanım değil, onun getirdiği bir şey ama e, paylaştığımı söyleyebilirim. <laughs>
Çok teşekkür ederim keyifli sohbetiniz için.
Mersi. Sağ olun. Sağ olun.
Ee, Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.